Ben annemin evine gidiyorum. Seni de öğle yemeğine oraya bekliyoruz. Gelirsin değil mi? Beni üzmezsin değil mi?
Git buradan hemen.
Gidiyorum. Ama gitmeden önce soruma bir cevap almak isterdim. Madhu sana nasıl hitap ediyor?
Şiiri bin sekiz diye. Suvarnam Mangalam Çanakya Şarmacı.
Arkey, ben dalga geçmiyorum. Hadi söyle. Madhu sana ne diyor? Arkey mi diyor? Süperstar Arkey. Her şeye sahip bir adam. Bütün dünya ona deli oluyor. Etrafında dönüyor. Resmen pervane oluyor.
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Söylüyorum işte. Şu anda her şeyin var. Para, şöhret. Bunlara rağmen sahip olamadığın tek şey nedir? Evet. Sevgi. Hayatında sevgi yok, öyle değil mi Arkey? Sevdiğin herkes seni bırakıp gitti. Sevgi seni sevmiyor Arkey. Senden nefret ediyor. Babanı sevmişti ama seni terk etti. Anneni sevmiştin. O da gitti.
Deepali çık. Git. Odamı hemen terk etmeni istiyorum.
Deepali. Dipali'yi de sevmiştin. Beni çok sevdin, öyle değil mi? Ama ben de sana geri dönemezdim. Arkey, beni hayatına yeniden alman için yalvaracak değilim. Bunu, bunu sakın aklından bile geçirme. Hı.
Tek istediğim bir gerçeğin farkına varman. Hayatında sevgiye asla yer olmayacak. Bunu ne zamana kadar kovalayacaksın? Kabul et, mükemmel bir dünyada değiliz. Kimi her şeye sahip olabilir. Ama sevgiye olamaz. Üstelik o insan arkey bile olsa. Bir düşün. Senin sahip oldukların diğer herkesin hayali. Onca para, şan şöhret, saygınlık. Ama sahip olamadığın o tek şeye başkaları çok rahat sahip oluyor. Sevgiye. O sahte karına gelince o da zaten seni...
Madhu hakkında tek bir kelime bile etme sakın.
Arkey, sakin ol. Aslında onu takdir ediyorum. O sana aşık olmaya başladı değil mi? İçten ve gerçek bir aşk.
Sen ne zaman böyle karşımda olsan kalbim hızla çarpmaya başlıyor. Tuhaf bir şey oluyor bana.
Ve şundan da adım gibi eminim Arkey, sen de ona delicesine aşık oldun. Ama ne fayda değil mi? Çünkü o Arkey'i seviyor. Süperstar Arkey'i, o havalı Arkey'i. Daha önce belki rüyasında bile görmediği şeyler gözünün önünde. Bunları ona sen verdin. O da bu yüzden seni, Arkey'i çok seviyor.
Anneannemin çok sevdiğim bir sözü vardı. Hırsız her gördüğünü hırsız sanırmış. O çok akıllı bir kadındı. Ve bu sözünü gerçekten çok severim. Kişi kendi gibi bilirmiş herkesi. Madhu. Madhu Arkey'in ününe aşık oldu, öyle mi? O beni sadece para ve lüks için seviyor. Vurulduğum zaman mabede bu yüzden yalın ayak koştu. Bana kanını verdi, hayata döndürdü. Ama beni lüks ve para için seviyor, öyle mi?